Haber arkadaşlar, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle Yiğit'le birlikte Brawl Stars oyununa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim. Farklı oyun bulamıyoruz. Farklı farklı oyun bulamıyoruz ve bu yüzden e, şey birlikte oynamamızı istediğiniz oyunları yorum bölümlerine yazın. Ben bu videonun yorumunu yorumlarını açayım. Siz yazın hangi oyunları oynayalım birlikte. Şimdi Yiğit, hangi modda oynayalım? Çift hesaplaşma mı? Haritaya bir bakayım. Oo, harita çok güzel. <laughs> Bayağı bir tuhaf bir harita. Hazır vermiş. Ben de hazır verdim.
Arkadaşlar daha sekiz biti alamadım.
Arkadaşlar ben bir tane mega kutu açtım. Ama savaşçı çıkmadı. Var ya, yedi yazsın diye dua etmiştim.
Edgar'la oynadığımda bak hep böyle B falan oluyor. Hep Nani falan oluyor arkadaşlar. Edgar'ınız varsa yorum bölümüne atın.
Edgar çok güzel ya. Çok tiksiniyorum ondan he. Düşman Edgar'dan tiksiniyorum ama takım arkadaşın olan Edgar'dan hiç tiksinmiyorum. Help! What is going on?
Ölme ve gülme garantili bir video daha geldi.
<laughs> Aynen ya. Neden biz kayıttayken aşırı berbat oynuyoruz ya? Gene olacağım.
Arkadaşlar ben o kadar mega kutu açıyorum. Hepsinin aksesuar geliyor. Ben yeni hesap açsam kendime, o hesapta hiç yedinci seviye yükseltmeyeceğim karakterlerimi.
Hakikaten o şey e, hiç aksesuar gelmemesinin püf noktası hiç yedi yapmayacaksın savaşçılarını. Ama Yiğit, savaşçılarını yükseltmezsen e, savaşçıların atağı az olur, canı az olur.
Ay.
Yükseltmek de önemli yani.
Aslında bir aksesuar geldi diyor ama aksesuarlar güzel.
Aynen, maç yaparken çok işe yarıyor. Ama bizim için karakter daha iyi.
Mesela Leon'da ama karakter daha iyi. Colette var. Colette var.
Colette kaşınır.
Allah'ım öyle can indirme olmaz. Olamaz.
Allah! Hakikaten öyle can indirme olmaz. bin on dokuz, bin on bir canım var. Tamam, burada biraz nefes alayım ya.
Tamam Yiğit. Çalılarda dursana Yiğit. Bak öleceksin. Bak ölecek şimdi.
Atlet at.
Terbiyesiz şimdi seni öldürecek. Bak ben sana dedim. Çok yanlış adamı çektim. Allah razı olsun, iki kupa verdi.
O kupa olunca ben gıcık oluyorum.
Şimdi...
Ya hangi savaşçıyı seçsem? Dostluk maçı yapalım mı? Kapışalım mı?
Hayır ya, sen kesin Edgar alacaksın. Bugün artık bugün bu dostluk maçı yapmayalım.
Bugün bir yapalım. Edgar'ı hiç seçmem.
Söz. Tamam o zaman ben ben kuruyorum dostluk maçı. Dur bir harita oluştur.
Ben kurdum ben.
Tamam, kabul et dedim. Bakalım haritaya. Ee bu ne? Botları kapat. İki tane bot açık dursun yalnız.
Niyeymiş?
Aha, virüs sekiz bitmi. Haritanın isme bak. Neyse hadi hazır ver.
Hazır mı verdin? Dur ben de hazır vereyim de bekle.
Dur bir ya, savaşçımı değiştireyim. Edgar'ı almazsan sevinirim.
Claw. Claw'u seçtin ha.
Bilmiyorum. O ne? Orada da beş yüz tane. Hayır ya Yiğit, ben sana bir daha inanmayacağım he. Ama seni...
Ama dalma.
Ama aksesuar o sinir bir şey. Bak yine anında... Hile! <laughs> Şimdi ben e, perişan halde olacağım. Eminim. Al, al, al. Çocuk bana dalmayı çok seviyor arkadaşlar. Çünkü arkadaşız ya. Beni öldürmeyi aşırı çok seviyor. Tamam, bir tane yaptık. Bu kadar yeterli.
Çık. Çık şeyden.
Ben davet edeyim bu sefer. Ben davet edeyim bu sefer Yiğit. Yay.
Sen davet edersin.
Ne dedin?
Sen davet edersin dakika başı ödül avına giderek fena kupa kaybederim ben de.
Benim en sevdiğim oyun modu ödül avı. Ödül avı oyunu. Şimdi Crow'lan bir dayak yiyeceğim.
Ben de Leon'la dayak yiyeceğim. Bir de aa bak karşımda Frank oldu battık. Görüşürüz.
Aynen arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. <laughs> Ne bay bay ya. Daha video bitmedi. Ama çünkü batacağız. Şu, bu yüzden herkese bay bay diyorum.
Evet zaten kulağıma artistlik taslıyorum bütün millete.
Ya Yiğit bir git ya. Bir git ya, bir git ya.
Bir git ya, bir git ya, bir git ya, bir git ya. O adam aldım. Adam kestim. Kestim.
Allah'ım şükürler olsun bir adam öldürmüşüz.
Kestim kestim helal oldum. Al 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 al.
Abi mister P. Oh be, o terbiyesiz var ya, o mister P tam bir terbiyesiz. Bana atak yaptırtmaya izin vermiyor. Allah, çok yanlış yere multi kullandım. Yes! Ben de bir adam aldım. Allah'ım şükürler olsun.
Ben de bir adam aldım aldım.
Ay, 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 ay. Dur bir kaç kaç. Ölümüne kaç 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 kaç.
Gel misin? Bak. Ya gelme. Gelme. Oyunu
Allah terbiyesize bak, beni çok pis öldürdü.
Hayaletsin. Hayalet. Aa, öldü.
Al, bir iki artistlik yaptık. Hemen yalan olduk. Zaten biz hep böyleyiz.
Zaten iki artistlik yaptık ya. Arkadaşlar videoyu beğenin Allah razı olsun. yedi yüz elli beş bin yedi yüz elli beş like bekliyoruz.
üç like bekliyoruz.
Hı? Ne üç like? Azıcık çok.
Millet like atmıyor, ne yapalım?
Millet like atmıyor. E, e, kanalının şey kanalının ana sayfasını açsan bütün millet like atar.
Ne yapayım? O çok zor bir şey ve nasıl açıldığını bilmiyorum.
E sen zaten hiç kutu, hiç kutu açılımı yapmıyor, kaybettik.
Allah!
Şimdi benim de o kadar bak şimdi.
Nasıl hiç yapmadım? İkinci bölümdeyken kutu açılımı yapmıştım.
Dur benim şeyim birikmiş. Bir dakika mega kutu açacağım.
Allah'ım şu, lütfen.
Allah bu ne?
Yiğit inanmıyorum. İnanmıyorum.
Ay inanmaz tabii. İnanmaz tabii.
İnanmıyorum. Evet, yanlış yanlış. Frank gelmemiş. yirmi üç savaşçın var hala. <laughs>
Saat sekiz bit alınca seni döveceğim.
Ben daha dostluk maçı yapmak istemem.
Ben kalkaya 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 kalkaya.
Ne dedin ya? Bir şey anlamadım ne dediğinden. Open Plaza mı?
Kalkaya kalkaya.
Plaza mı? Elmas kapmaca. İyi tamam. Elmas kapmacada şimdi batışımı izleyin arkadaşlar.
Hayır. Hani günün kazananı elmas kapmaca.
Ha.
Haritaya bir bakayım. Aga bu ne biçim harita?
Bakayım. Aga girek girek dur azıcık çılgınlık olsun.
Yalan olacağım şimdi. Ben böyle tuhaf haritalarda hep yalan oluyorum.
Olmayız olmayız. Kes saçma sapan böyle. Bu ne?
Yiğit şu haritaya bak, herkes bir aynı yerde. <laughs> Gülmekten öldüm.
Böyle harita olmaz olsun, bu ne?
Hakikaten bu ne ya? Beynim döndü.
Kaç kaç.
Beynim döndü ya.
Ben nerede olduğumu bilmiyorum.
Gülmekten karnım ağrıdı.
Gel. Aa, öldüm. Arkadaşlar sakın milletin haritasına girmeyin.
Abi harita o kadar tuhaf ki gülmekten karnım ağrıdı.
He he gülmekten karnın ağrıdı kesin kesin.
İnanmazsan inanma.
Öl.
Videodan izle, öyle güldüm ki.
Videodan izlersin. Anca videodan izlersin. Anca anca anca. Al.
Yiğit şimdi laf atmayı kes de bir, bir maçı kazanalım. Allah'ım çıldıracağım ya. Ben bir daha ben bir daha Brawl Stars oynamayacağım he. Bir daha.
Gerçekten mi?
Aynen ya, bu nedir?
Ben bir daha böyle haritalara girmeyeceğim.
Yapımcılar öyle sinir oyun yapmış ki ya.
Bak. Bak bir daha artistik taslıyor sana bak.
Terbiyesiz! Terbiyesize bak, beni oyalıyor. Ha, geçmiş olsun.
Ya.
Al. Ben ben daha ben daha Brawl Stars oynamayacağım ya. Terbiyesizler ya.
Terbiyesizler. Leon Reis kim?
Bir arkadaşım.
Leon Reis.
Neyse arkadaşlar burada bitirelim ya. İki kişi tertemiz çıldırdık ya. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Dislike atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Neden dislike dedim? Çünkü berbat oynadık. Like atın tabii ki de. Tabii ki de dedim ya. Ta ki, tabii ki de.